Evet. Kara ağaçları görünce duramadım. Durdum. Fotoğraf çekeyim dedim ama video almak daha iyi. Bu karaağaç, ova karaağacı, minör. Yaklaşık en az 10 metreden fazla boyu var. Aşağı yukarı 4 metrede falan çatallanmış. En az 40 kuturunda var. Benim esas üzerinde durmak istediğim konu bu bulvar ağaçlandırmalarında son yıllarda kendini çok fazla toparlayan kara ağaçları tanıtmak için. Ankara'nın yerli ağacı. İşte bunlar da yanında fidanları. Çok yoğun tohum verdiği için Ankara'da yerleşim olmayan her yerde, yol kenarlarında, her yerde kara ağacı görürsünüz. Bu karaağaç ölümü hastalığını atlatmış görünüyor. O vakti zamanında kara ağaçlarda çok yoğun bir şekilde kurumalar oluyordu. Fakat son yıllarda kendini toparladı. Bu hastalığı nasıl atlattı bunu tam bilemiyorum. Ciddi araştırmalar yapılmadı maalesef. Şöyle yakından da çekeyim. Yani çok güzel bir ağaç. Ankara'nın yerli ağacı. Su istemez. Boylanır, kalın kuturu yapar, uzun ömürlüdür. Dayanıklı odunu vardır. Yani neden? Hemen de ana yolun, bu Sincan tarafına Etimesgut Sincan hattındaki ana yolun kenarı. Bu Eryaman hızlı tren istasyonunun da hemen yanı başındaki yürüyüş yolunda çekiyorum ben bunları. Yani bu güzelim ağacı mutlaka değerlendirilmesi lazım. Ciddi araştırmalar yapılması lazım. Bulvar ağaçlandırmalarında, parklarda, her yerde kullanılabilir. Bakın kendiliğinden çoğalıyor. Yani inanın insanoğlu zarar vermese bu özellikle taban arazilerde, ovalık mıntıkalarda her yeri kaplar bu. Yani ne diyeyim, anca maşallah diyorum. Şuna bakın. Her yer dolu. Buralar yol kenarları, yürüyüş yolunun kenarları, her yer o kara ağaçla dolu. Kapatmadan önce tekrar bu park bahçeler işiyle ilgilenen görevlilere bir uyarıda bulunuyorum. Bir ormancı olarak gözüm devamlı bitkiler üzerinde doğal olarak. Bu meslek şeyi saplantısı herhalde.
Birçok parkta sulanması gereken yerlerde sulama yeterli değil. Sulamanın gerekli olmadığı yerlerde ağaçlarda bir sorun görünmüyor ama özellikle çınarlarda. Yani bir doğal ağaç değilse diktiğiniz ağaç, onu toprağını, yetişme muhiti isteklerini, her şeyini incelemek, ona göre bakım, sulama çalışmalarını yapmanız gerekir. Hatırlatıyorum. Şu küçük fidanı da çekip bırakıyorum. Bugün günlerden 1 Temmuz. Herkese iyi günler, güzel günler diliyorum. Doğa severler, hepinize selam olsun.